Doğaya katkı sağlamak amacıyla karbon ayak izi çalışmamızı başlattık. İlk adım olarak güneş enerji santrali projemizi gerçekleştirdik. Bu projede yıllık 1,5 milyon kilowatt saat enerji üretim kapasiteli bir tesis kurduk. Burada işletmemizin elektriğinin tamamını karşılayacak duruma geldik. Amacımız doğaya daha saygılı bir işletme olmak. Bunun yanında 722 ton karbondioksitin doğaya salınmasını engelledik bu projeyle. Yani yaklaşık 119 kişi ve 108 ağacın karbondioksit salınımını bu projeyle engellemiş bulunmaktayız. Bunun yanında işletmemizde atık ayrıştırma işlemleri gerçekleştirmekteyiz. Atıkları düzenli olarak ayrıştırıp lisanslı firmalara vermekteyiz. Bu şekilde çevreyi kirletmenin önüne geçiyoruz. 18 bin metrekare çatımızın üzerine kurduk sistemi. Yaklaşık 2272 PV panel içermekte. Bunun yanı sıra Global Recycled Standard kapsamında halılarımızda geri dönüştürülmüş materyaller kullanarak yine çevreye katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. Biz Gaziantep'te bunu yapan öncü firmaların arasındayız. Özellikle karbon salınımıyla, karbon ayak iziyle ilgili çalışmaları ilk yapan firmalardanız. Gaziantep Sanayi Odası'yla dirsek temasında ilerliyoruz zaten bu süreç içerisinde. Yani kar tanesi olarak çığa dönüşmeyi hedefliyor aslında Gaziantep Sanayi Odası da, Karmen Halı'da. Biz burada diğer firmaların öncüsü olarak başlayıp diğer firmaların da bu sürece katkı sağlamasını aslında istemekteyiz. Çünkü eğer genel organize sanayi bu işleme girerse o zaman karbon salınımı daha da azalacak ve gelecek nesillere daha güzel bir çevre, daha güzel bir dünya bırakmış olacak. Burada üretim kapasitemiz bahsettiğim gibi 1,5 milyon kilowatt saat yıllık üretimimiz oluyor. Bu da yaklaşık 4 yıla tekabül ediyor. Ayrıca sıfır atık projesi kapsamında Karmen Halı'nın yine çalışmaları mevcut. Burada atık ayrıştırmada ve atığın azaltılması yönünde çalışmalarımız bulunmakta. Gerek idari binada gerek işletme içerisinde tüm atıklar düzenli olarak ayrıştırılıp lisanslı firmalara gönderilmekte. Bunun yanı sıra ISO 14001 standardına göre işletmemiz üretim yapmakta. ISO 14001'in gerekliliklerinden yine atık azaltımı, atık ayrıştırma ve yasal gereklilikleri yerine getirmek için çalışmalarda bulunmaktayız. Yenilenebilir enerji kaynağıyla buradaki ürettiğimiz halıları tamamen %100 güneş enerjisinden elde ettiğimiz elektrikle üretmekteyiz. 6 aydan beridir aktif olarak kullanmaktayız. Yaklaşık 1 milyon 200 bin metrekare halımızı Yenilenebilir enerjiyle üretmiş bulunmaktayız.